Çok değerli, başta bize her zaman maddi manevi desteğini esirgemeyen bu festivalde öncelikle bu çadır desteğini muhtarlarımıza hediye eden ve birçok alanda da bize abilik yapan, önümüzde yolumuzu açan abimize, başta Namık Tanık Bey'e sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Ve dahi ve dahi diğer hayırsever kardeşlerimiz, destek veren kardeşlerimiz, bu protokola, bu açılış merasimine katılım sağlayan tüm değerli misafirlerimize ve burada emek veren tüm muhtarlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim hayırlara vesile eylesin. Burası Oğuz oba, obaları, her biri ayrı birbirinden güzel Oğuz boylarının burada oba beyleri inşallah güzel sunumlarını yapacak. Bizim tarihimizi, geçmişimizi, tüm güzel değerlerimizi ön plana çıkaracak inşallah. Biz de bunları yeni nesillere aktarabilirsek, özümüzü, geçmişimizi hatırlatabilirsek ne mutlu biz. Bu duygu ve düşüncelerle inşallah bu festivaller hayırlara vesile olsun. Yeni nesillerimize örnek olsun. İnşallah geleceğe taşınması anlamında bizim için büyük önem arz ediyor. İnşallah kazasız, belasız, hiçbir sıkıntısız, mutmain olunabilecek şekilde mutlu bir gün yaşamayı, güzel, eğlenceli, eğlenceli bir program yaşamayı inşallah Rabbim hepimize nasip etsin diyorum. İnşallah güzel bir gün yaşarız. En kötü günümüz böyle olsun diyoruz. Abilerimizin sponsor desteklerimizden, hayır desteklerimizden ben Allah razı olsun ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah olsun. Tabii burada değerli büyüğümüz Namık Bey abimize de biz mikrofonu bir takdim edeceğiz. Onun da bir duygu düşüncelerini alalım inşallah. Teşekkür ediyorum.
Cümleten selamünaleyküm. Değerli kardeşlerim, başkanımızın da söylediği gibi buralar Türkmen toprakları, Oğuz boylarının bin yetmiş birden sonra değil de dört beş bin yıldır yaşadığımız topraklar. Bizi emanetçi gibi, bizi bin yetmiş birde gelip Malazgirt'ten gelmiş gibi lanse edenlere karşı tarihimiz e, Ankara Güdül'de dört bin yıllık yazıtlar, beş bin yıllık yazıtlarla tescil edilmiş durumdadır. Dolayısıyla biz buralarda geçici değiliz. İnşallah on binlerce yaşayacağız. Allah Türklüğü daim etsin. Hepimizin günü kutlu olsun, hayırlı olsun diliyorum. Hoşçakalın.
Efendim Çankırı'mızın şehremini kıymetli belediye başkanımız Bayram Yavuz Onay Beyefendi'ye ve ortamızdan hem ülkemizin hem de dünyanın birçok yerine bir başarı hikayesi yayılan değerli büyüğümüz, iş insanımız Namık Tanık Beyefendi'nin şahsında bu güzel organizasyona emeği geçen tüm değerli iş insanlarımıza, kıymetli hemşehrilerimize bu akşam bu meydanı dolduracak olan, biliyorsunuz İstiklal yolu üzerindeyiz. Milli mücadelemizin Milli mücadelemizin önemli noktalarından birisinde ortadayız, Çankırı'dayız. İnşallah çok güzel bir program olacak. Açılış kurdelasının akabinde hemen arkamda görmüş olduğunuz alanda birazdan buzağı yarışması başlayacak. Onun akabinde yemek yarışmasıyla devam edeceğiz efendim. Ve saatlerimiz akşam saatini gösterince muhteşem bir konserle değerli sanatçılarımız Gürkan Demirez ve Aysel Yakupoğlu hanımefendinin ortamıza o güzel eserleriyle teşrif etmeleriyle beraber önemli bir konsere ev sahipliği yapacağız. Ben şimdiden alanda bulunan kıymetli hemşehrilerimizden istirham ediyorum. Lütfen ellerimizi, telefonlarımızı alalım. WhatsApp'tan, Facebook'tan, sosyal medya aracılığıyla tüm hemşehrilerimizi, akrabalarımızı bugün birlik, beraberlik, kültürümüz, sanatımız için ortaya davet edelim diyorum. Birazdan yarışmalarımız başlayacak. Buzağı yarışması ve yemek yarışmasıyla beraber değerli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler birazdan hünerlerini sergileyecekler efendim. Açılış kurdelamızı kesmeden önce ben
Peki şuradan söyle. Gelmiş gelmiş.
Evet, açılış kurdelamızı dualarımız eşliğiyle başlatacağız efendim. Yürüyüşümüzü de ortamızın ilham kaynağı olan mehteranımızla başlatmıştık. Bugün mottomuz şu: ortada buluşuyoruz. Ortada ne için buluşuyoruz? Ortada kültürümüz için buluşuyoruz. Ortada sanatımız için buluşuyoruz. Ortada milli mücadele döneminde istiklal yolu üzerinde birlik için, beraberlik için ve kardeşlik için buluşuyoruz. Bu vesileyle kıymetli belediye başkanımıza, kaymakamımıza, değerli iş insanımız Namık Tanık Beyefendinin şahsında bu güzel organizasyona ev sahipliği yapan değerli iş insanlarımıza çok teşekkür ediyoruz efendim.
Efendim açılış duamız için efendim ilçe müftümüze açılış duamız için mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi Ya Rabbi, Zat-ı uluhiyetine hamdü sena ederek, Habibi edibine salatu selam göndererek senden istiyoruz. Ya Rabbi, bizleri dergâh-ı izzetinden boş çevirme. Dualarımızı kabul eyle Allah. Ya Rabbi, bugün ortada buluşuyoruz festivalinde ortamlar olarak hep beraber bir araya geldik. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Ya Rabbi, bu tür programları kaynaşmamıza ve birbirimizi daha çok sevmemize, daha çok muhabbet beslememize vesile eyle. Ya Rabbi, bu tür programları organize eden gençlerimize güç kuvvet ver. Onların vücutlarına sağlık, esenlik ver. Gönüllerinden her türlü gam ve kederi hıfz eyle. Ya Rabbi, ortamımızın güzelliklerini bu vesileyle her bir tarafa duyurabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, halkımızın menfaatine olacak, halkımızın gelişmesine olacak bütün programların artarak çoğalmasını bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, programın başlangıcından sonuna kadar meydana gelebilecek her türlü görünür görünmez kazalardan güç yetmez, takat yetişmez, akla hayale gelmez her türlü musibetten sen cümlemizi esirge, muhafaza eyle Allah. Ya Rabbi, evlerimize huzur, gönüllerimize nur, rızıklarımıza bereket ve bizlere iki cihanda saadetler ihsan eyle. Ya Rabbi Alemin, hayırları fetheyle. Ya Rabbi, şerleri def eyle. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Efendim dua için müftümüze teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Başkanım, değerli büyüğüm, açılış kurdelamızı keseceğiz efendim. Ben değerli protokolümüzü açılış kurdelamızın önüne kurdelamızı kesmeye davet ediyorum efendim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin. Hocam, bakın size söyleyeyim. Rabbim hayırlı mübarek etsin. Birlik beraberliği mübarek olsun. Ya Allah, Bismillah.